Hırsı bırak, kendini boş yere harcama. Şu toprak altında çırak da bir, usta da. Dua ederken ona kırık bir gönülle el kaldır. Çünkü Allah'ın merhamet ve ihsanı gönlü kırık kişiye doğru uçar. Kalpte kemik yok ama en çok kırılan yer orası. Ya kırdığın gönlü Allah seviyorsa bilemezsin. Bilseydin ödün kopardı, dokunamazdın. Göz Allah'ın kudret ve sanatını görmek içindir. Eşin dostun ayıplarını ve haramlarını görmek için değildir. Ey gönül, ses etme, bekle. Ya nasip de Rabbine bırak. Kişi kim olduğunu bilmek isterse kimleri sevdiğine baksın. Bir cümle yeter sözden anlayana. Destan yazsan fark etmez laftan anlamayana. Hadi yaramı sarmaya merhemin yok. Yalandan da olsa gönlümü alamaz mısın? Aşk acısı taşımayan yürek ya deliye aittir ya ölüye. Eli görmeyen kişi yazıyı kalem yazdı sanır. Allah'ın kudretini görmeyen elmayı ağaç yaptı sanır. Asalet boyda değil soyda, incelik belde değil dilde, doğruluk sözde değil özde, güzellik yüzde değil yürekte olur. Sükût, incelik, edep ve zerafet insanı her gittiği yerde sultan yapar. Uğraşma boşuna, seni ancak gördükleri ve duydukları kadar anlayacaklar. Bütün cihanı araştırdım, güzel ahlaktan daha üstün bir liyakat bulamadım.
Eğer sizi üzen kişilere hala selam verebiliyorsanız, bu vicdanınızın sadakasıdır. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir başka videoda buluşmak üzere Allah'a emanet olunuz.